Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Cemre ve Gökberk ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim, videomu izleyelim. Duygularla, iç çekişlerle, çok şey anlatan bakışlarla dolu ayların ardından Türk dizisi Rüzgarlı Tepe sona erdi. Ve böylece dizinin iki kahramanı Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın hayatlarında çok önemli bir dönem daha kapanıyor. Ekrandaki kimyaları, kurguyu aşan çift, izleyicileri öylesine duygu dolu bir veda ile etkiledi ki. Sadece onlar değil, dünya çapında binlerce hayranda gözyaşlarına boğuldu. Rüzgarlı Tepe'nin hikayesi yayınlanmaya başladığı andan itibaren bir eğlence prodüksiyonundan çok daha fazlasına tanıklık ettiğimizi anladık. Cemre ve Gökberk'in ekranda kurduğu bağ, seyirciye bunun sadece bir performans olduğunu unutturacak kadar gerçek ve içgüdüsel bir bağdı. İki zıt dünya arasında yasak bir aşk hikayesine sıkışan karakterleri, insanlığın özünü yakalamış. Kaosun ortasında sevmek, her şey dağılıyormuş gibi görünürken birbirlerine tutunmak. Ancak pek çok kişinin bilmediği şey, kamera arkasında bu ortaklığın sadece senaryonun bir parçası olmadığıydı. Sahneler arasındaki gizli bakışmalar, her çekimin sonundaki uzun sarılmalar ve aralardaki ortak kahkahalar daha derin bir şeyi anlatıyordu. Zamanla Cemre ile Gökberk'in gerçek hayatta da birlikte olduklarına dair söylentilerin ortaya çıkması sürpriz olmadı. Ve her ikisi de bunu açıkça doğrulamasa da, hareketleri, paylaşımları ve kamuoyuna yaptıkları açıklamalar ortadaydı. Dizi finali duygu yüklü bir olaydı. Bir döngüyü kapattıklarının farkında olan oyuncular, sosyal medyada herkesi derinden üzen ortak bir mesaj paylaştı. Bu sadece bir proje değildi, bir yuvaydı. Bu hikayede bizimle birlikte yürüdüğünüz için hepinize teşekkür ederiz. Rüzgarlı Tepe içimizde sonsuza dek yaşayacak. Bu mesaja, daha önce hiç görülmemiş bir kamera arkası videosu eşlik etti. Sessiz bir kucaklaşmayla birleşirken, mürettebat onları alkış ve gözyaşlarıyla çevreledi. Sosyal medya patladı. Türkiye'den Arjantin'e, İspanya'dan Kolombiya'ya kadar dünyanın dört bir yanındaki taraftarlar bir dönemin sona ermesinin üzüntüsünü dile getirmeye başladı.
Ama sonla birlikte belirsizlik de geliyor. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım diziden ayrıldıktan sonra ne olacak? Cemre, yeni bir kariyer yolculuğuna çıkmakta gecikmedi. Son haberlere göre, Türkiye'nin en yenilikçi sinemacılarından birinin yöneteceği psikolojik gerilim dizisinde rol almak üzere büyük bir dijital platformla anlaşma imzaladı. Rüzgarlı Tepe'de gördüğümüz ve büyük heyecan yaratan şeyden radikal bir şekilde farklılaşacak. Öte yandan Gökberk Yıldırım'ın beklemede olduğu görülüyor. Kendisine teklifler geldi ama hiçbiri onu tam olarak ikna edemedi. Kendisine yakın kaynaklar, genç oyuncunun mesleki anlamda bir iç muhasebe döneminde.